Çıkarsaydım.
Çıkar çıkar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, hava çok güzel. Şöyle gösterelim. Mis gibi bir hava var Bursa'da. Büyüklerimizi ziyaret edelim dedik. Değerli abimiz, e, önce seni tanıyalım.
Fikret. Ben Fikret Ayvaz.
Fikret abi, e, kaç yıldır güvercin besliyorsun be?
Vallahi çocukluğumdan beri desem yalan olmaz. Neredeyse altı yedi yaşlarımdan beri kuşla uğraşıyorum.
Ama dikkat ediyorum hep kalite kuş bakıyorsun.
Ya abi biz kaliteyi seviyoruz.
Birinci sınıf, birinci sınıf çok kalite kuşlar var.
Evet, kaliteyi seviyoruz.
Arkadaşlar e, şimdi abimizin çeşit çeşit kuşları var. Yalnız e, sıra kuşları beslemez ama beslerse en iyisini besler. Birinci kümesten başlayalım mı? Hadi bir buharaları gösterelim sen, abi.
Olur, olur, olur.
İstersen sen tut kamerayı, ben çıkarayım bu araları. Elimle ben, ben ayarlarım.
Tamam, olur, olur.
Sen sen tut böyle kamerayı.
Tamam.
Heh, Rostovlar kaçmasın sadece. Eh, bismillah. Gel. Gel. Arkadaşlar dışarıya salacağım bunları. Şimdi gel gel.
Şuraya salabilirsin Ferhat.
Gel. Maşallah. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Şunlara.
İnşallah hepsi kimsede olmayanlardan.
Çanaklar manaklar. Bir de bunlar bu senenin yavruları değil mi abi?
Evet. Buraya, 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 buraya. Şuraya sal.
Bu, bu tarafa mı sal?
Ha, o tarafa sal.
Haydi bismillah. Eh, şöyle biraz çiçek açsın şurada.
Şuraya sal. Açsın.
Eh. Sen, sen göster abi, ben diğerlerini çıkartayım.
Çiçekler açsın abi. Evet.
Yavaş yavaş.
Evet.
Gel bakalım. Abi maşallah be. Harbiden maşallah be. Şunu görsünler.
Abi evet, evet.
Boş ver abi, ben, ben çekeceğim orayı.
Evet.
Şunu bir görsünler. Tepeye bak.
Abi bizde şey yok. Bunlar hepsi iki bin yirmi bir yavruları. Bir de bunları seneye gör.
Hepsi hepsi bu senenin yavruları.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş salacağım arkadaşlar. Size de göstereceğim. Ah koçum benim.
Evet. Paçalar maçalar kesik bak bunun.
Hepsi kocaman.
Evet.
Hepsi tek soy.
Evet. Hepsi tek soy.
Sen göster dur abi. Gel. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar.
Oradan istersen sarıları da atabilirsin yanına.
Atayım mı?
At.
Hadi gel. Sen sen bunlara doğru tut. Ben sarıları çıkartayım.
Tamam. Anahtarı al ama. Orası açık açık açık.
Açık mıydı?
Tamam.
Tamam.
<clears throat>
Oy maşallah. Gel. Bak bak. Gel. Sarılara bak.
O paçalar kesik olmayanları atsana.
Dur onları da çıkaracağım.
Evet.
Maşallah hepsi tavuk gibi kalkmıyorlar böyle.
Öyle abi.
He. Bir tepeye perçeme bak.
Biz her zaman kuş olsun diye kuş bakmıyoruz abi.
Bak. Heh.
Böyle sarı da herkeste yoktur ha.
Kalite üst düzey.
Evet. Bak akbaşları da atabilirsin.
Akbaşları da bak. Başlar.
Ama onları <clears throat>
Oh maşallah. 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 Evet. Ay maşallah.
tamam Ferhat, başka çıkamaz.
Korkma be.
O orta kümesten bunlar.
Korkma be.
He.
Korkma, millet biraz kuş görsün.
Ya bırak, şey olur.
Korkma.
Coşarlar sonra.
Korkma, gözleri, gözleri kuş görsün milletim be.
Evet.
Maşallah. Yapmışsın, emek vermişsin.
Evet, verdik çok şükür.
Emeğin karşılığı görünsün abi.
Evet, evet.
Burayı bak bütün dünya izliyor, Türkiye değil.
Evet.
Heh.
Var çok şükür.
Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bunlar hep bu senenin palazlanmış yavruları arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Abimin eline emeğine sağlık. Gel şimdi bir, bir fotoğrafta seni onlarla alayım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh, şöyle. Arkadaşlar gerçekten gerçekten hepsi birbirinden değerli.
Sana Ferhat.
Birbirinden güzel. Hoppa. Dursunlar abi. Şimdi arkadaşlar diğer kuşlar da var. Yavaş yavaş geçeceğim ama önce şu beyazlara bir yakın çekim göstereyim size. Abi bunlardan şimdi talep eden dostlarımız olursa sahiplendirmeye açık mı?
Evet, evet.
Şimdi
Böyle birkaç takım sahiplendirebilirim. Veya üç dört takım verebilirim beyazlardan.
beyazlardan verebiliriz. Sarılardan
Sarılardan da bir takım verebilirim. Erkek verebilirim isteyene.
bir takım, bir de, bir de erkeğimiz var dedi sarılardan da. Şu beyazlara bakın arkadaşlar. Hepsi aynı soy. Tepe perçem muhteşem. Bir de bunların paçaları daha kesik.
Evet.
Yani şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Bir tanesini elime aldım. Paça teşkilatı makaslı. Kocaman paçaları var bunların. Ve hepsi birbirinden güzel.
Tabi değeri gelirse.
He tabii bizde, bizde bedava kuş yok diyorsun. Akbaşlar var çok güzel.
Görüyorsunuz yemin kilosu yedi lira olmuş.
Değil mi? O da bir ayrı tel. Şu sarıları da bir yakından göstereyim arkadaşlar size. Şunlara bakın ya.
Sarı dişimdir.
Maşallah. Maşallah.
Şuraya bak Ferhat.
Dur geliyorum abi. Şuradaki çanağı kocaman olanı bir göstereyim. Baksınlar. Bu paçası bol olanlar verilecekler değil mi?
Evet evet. Kesmedim onları özellikle.
Çünkü bazı arkadaşlar oh maşallah. Şöyle bir yakından tepeyi perçemi göstereyim. Bu dişi olanı, öbürü erkek.
Evet. Öbür erkek.
Maşallah.
Arka tarafta öbür tarafa geçmesin.
Gel. Gel. Hadi gidin bakayım. Gel. Gel. Gel gel gel. Arkadaşlar içeride hünkâriler var. Voskiler var. Rostovlar var. Şimdi göstereceğiz. Çok kaliteli de Rostovları var abimizin. Bakalım bunlara da. Ay maşallah. Abi kaç yıldır buhara bakıyorsun?
Buhara iki bin on dört.
iki bin on dört. Yaklaşık yedi yıldır falan.
Evet.
Hatta sekizinci sene.
Evet.
Buhara bakıyorsun. Buhara da ayrı bir keyif. Yengemin de emeğine sağlık. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Her yer yemyeşil. İçerisi dahil arkadaşlar. İçeriği de göstermek isterdim ama yengem orada, göstermiyorum. Her yer yemyeşil. Pırıl pırıl.
Abi biz düzeni, tertibi, disiplini severiz. O oldu mu her şey gelir zaten.
Değil mi abi? Düzen varsa gerisi geliyor.
Evet, hepsi gelir.
Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar. Bunlara bir şey olmaz. Gel geçelim yana. Gel buradan gel. Buradan gel. Önce buradaki kümesi aktaralım. Gel, gel, gel. Kuşlar burada kalsın böylelikle. Şimdi arkadaşlar, şimdi önce şurayla başlayacağım. Abimizle bir anlaşmaya vardık Allah'ın izniyle. Buradaki aslanlar bizim hanemize geçti. Sağ olsun emeği, emeği büyük. Bunlar da yurt dışından getirdiğin kalite boğmalar.
Evet, evet, evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gel sen bir yerine geç. Geç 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 geç. Heh. Çikolata boğmalar arkadaşlar. Şu kaliteye bir bakın. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden değerli. Hepsi genç. Bu senenin yavrusu değil mi abi?
Hı hı.
Maşallahları var. Bir çift anaçları var bunların içinde. Diğerleri bu senenin yavrusu. Anaçları da zaten iki bin yirmi bir.
Evet.
Çok güzel ya. Vallahi. Ben de arkadaşlar kaliteyi gördüm mü dayanamıyorum. Şimdi bu araları da al- almaya niyetliyim ama onlarda da inşallah anlaşırız. Anlaşmasak da arkadaşlar talebi olan oldu mu söyleyin. Ee, yardımcı olacağım. Abimiz bizim için kıymetli. Bizim etrafımızda. Yanında büyüdüğümüz abilerden. Bize yol gösterenlerden arkadaşlar. Ee, Allah nasip ederse talep eden olursa çok iyi bu araları, çok iyi sarı rostovları var. Şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten hani böyle yarışma klasmanında kuşları var. Ve bunlar abi zaman geçtikçe bu şekilde açıyor değil mi abi?
Evet evet evet.
Şöyle.
Aynen öyle oldu.
Arkadaşlar tüyünü tamamladılar mı?
Hepsi öyle açıyor.
Şu gördükleriniz de aynı bunlar gibi, yani iki üç ay sonra hepsi bu şekilde tam boğma olacak. Bunlar boğma dedi-, dediğimiz blondonetlerden. Bak önümdeki rengini tamamlamış. Sadece kafa rengi duruyor. Geriye kısmı işlemeli. Bakın hemen yanına da bir tane geldi. Gel gel gel. Süperler. Burada da iki dişi fazla var arkadaşlar. beşte takım var. Talebi olan olursa yine bunlarla ilgili de bana ulaşabilir. Arkadaşlar. Emeğine sağlık abi ya. Bu kuşu üretmek en son geldiğinde bir takım vardı.
Evet.
Bir takımdan maşallah arkadaşlar gördünüz. Ee, o videoyu çekeli bir sekiz on ay oldu herhalde.
Oldu kesinlikle.
Se- Mart hemen hemen hani sekiz dokuz ay oldu arkadaşlar.
Mart ayıydı herhalde. Hı hı.
Geçen senenin emeği bunlar arkadaşlar.
Uğraş istiyor. Hepsi uğraş istiyor.
Geçen senenin emeği bunlar.
Uğraşmadan hiçbir şey yok.
Hop sen de gel. Çok güzel. Şimdi Rostov'ları gösterelim arkadaşlar. Buharalar yer değiştirmeden onları saldık. Evet. Burada Altayski.
Ama bunları satmıyorum. Bunlar kendi damızlığım.
Yok yok satılık diye değil. Abi kuşlarımızı gösteriyoruz.
Evet, bunlar da Omskilerim.
Omski. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunların yürüyüşleri muazzam güzel. Fikret abi de kaliteli kuş bakar demiştim arkadaşlar size. Şöyle bir gösterelim. Gagasını batırmış bir yerde.
Evet. Üstüne yapmışlar bunu.
Ah. Şu yürüyüşü bir görün arkadaşlar. Burada eşi var. Şöyle gösterelim. Tüy dönemi yeni bitiyor arkadaşlar. Kafalar, gagalar ortada. Omski ile Rostov'u çoğu arkadaşımız ayıramaz arkadaşlar.
Evet.
Soldaki özellikle çok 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 güzel bir kuş. Şöyle gösterelim. Burada Voskiler var.
İstersen buraya çıkaralım.
Çıkaralım mı?
Bak şunu çekebilirsin.
Çekiyorum abi. Alın size Omski arkadaşlar. Arada ne fark olduğunu görmek isteyen.
Evet.
Yürüyüşü, gagası, kafası.
Erkek bir Omski.
Kafayı, yani kuyrukla kafa mesafesine dikkatli bakın arkadaşlar. Fiziki yapılarına bakın. Çok güzel bir Altayski. Bu da erkek değil mi abi?
Evet.
Çok güzel bir Altayski arkadaşlar. Volski'nin tepelisine deniyor arkadaşlar Altayski. Fikret abimin emeğine sağlık. Yıllardır bu kuşlara emek verir.
Evet.
Ben bildim bileli Volski'leri var. Kalite Rostov'ları, Omski'leri var.
Bunlar iki bin on iki.
iki bin on ikiden beri beslediğimiz kuşlar.
Evet.
Sal bunu da görsünler abi. Yine güzel bir Omski örneği.
Bunun, bunun paçaları tam gelmemiş.
O önemli değil abi ya. Anlayan zaten anlıyor. Ama maşallah ilk saldığım kuş muazzam.
Hı hı. Bundan yavrusu o.
Ay maşallah. Kendi emeğini. Bir tane de yerde Volski vardı değil mi?
Evet.
Altayski miydi?
Ya o
Dursun. Şöyle bakalım.
şurada yeni.
Gene kendi yavruların onlar da. Orada gösterebilirdim.
Evet, evet. En son yavrularım.
Oy maşallah. Yine çok... Bak bu boynuz kulağa geçmiş ha, söyleyeyim sana.
Evet.
Anne babadan daha güzel olacak. Süper bir yavru arkadaşlar.
Bunu direkt kendi ellerimle besledim. Öyle büyüttüm. Bak.
Zahmeti çok.
Evet. İşte bu kuşlar böyle büyüyor abi.
Ufacık be. Yerden, yerden mesafesine bir bakın arkadaşlar.
Kendi ellerimle büyüttüm.
Bir yürü de görelim endamını yavrucuk. Heh. Maşallah. Abi gerçek emek, gerçek güzel kalite.
Evet.
Eline emeğine sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Omski Rostov arasındaki fark. Şimdi söyleyeyim arkadaşlar, bir kuşa beş yüz lira deniyorsa bilin ki Rostov, ama bin beş yüz lira deniyorsa bilin ki Omski.
Aynen öyle.
Şimdi anlaşıldı mı bilmiyorum. Çoğu arkadaş ya ı der ama emek vermeyen bilmez bunları.
Yürüyüşünden belli.
Zaten bakın arkadaşlar ufacık. Bakın avcum, avcumun yarısı kadar bu kuşlar. Mini minnacık. Çok güzel kalite.
Yürüyüşlere bak.
Vallahi top gibiler. At yerlerine bu güzellikleri. Şuraya bakın arkadaşlar.
Paçalara bak altta. Şimdi.
Çok güzel. Eline emeğine sağlık. Şöyle salalım şuraya. Heh, gençleri bir görün. Mini minnacık gençler. Omski'den anlayan arkadaşlar yoruma görebilirim sizi. Bir bakabilirsiniz. Heh. Hadi gidelim diğer kümeslere.
Gel geçelim orta tarafa.
Hoppa. Bu araların maşallah var ya. Hiç öyle uçayım kaçayım dertleri yok.
Evet. Yok yok. İnşallah öyledir.
Vallahi bahçe, bahçe renklendi.
Evet. İnşallah.
Şimdi arkadaşlar bir iki kümesimiz daha var. Onlara da göz atacağız.
Evet, burada yedekçilerim abi.
Bakıcıların olduğu kümes burası. Birinci kümes. Bir takım Hollanda büyümüş sarı.
Hı hı.
Bunları yumurta aldım dedim.
Evet. Bunları Nurettin